Herkese selam arkadaşlar. Ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Art Block nedir? Ee, niye Art Block yaşarız? Hangi durumlarda Art Block'tan çıkarız ya da çıkmak için neler yapmalıyız? Neler yapabiliriz? Bunları konuşacağım. Ee, arkadaşlar Art Block aslında bunun Türkçesi tam olarak nedir bilmiyorum ama belki sanat tıkanıklığı ismini verebiliriz. Tam emin değilim. Ee, bu kelimeleri, bu jargonları İngilizce kullanmaya alışkın olduğumuz için Türkçesi de tam olarak nedir bilmiyorum. Ama sanat tıkanıklığı belki denebilir. Genelde e, yaratma sürecinde olduğumuz zamanlarda bir şeyler üretirken, çizimler yaparken, boyamalar yaparken birdenbire bu isteğin kesildiği durumlarda, ama yani tabii ki de şöyle değil, yani çizim yaparken ah art bloğa girdim <laughs> gibi bir şey değil. Bu tamamen o işe başlarken hissettiğiniz o üretme sürecinizin tıkandığını hissetme durumu aslında. Yaptığınız işleri beğenmeme ya da fikir eksikliği hissettiğiniz durumlarda ortaya çıkıyor. E, yaptığınız işleri beğenmiyorsunuz, kendinizi yetersiz buluyorsunuz, çizim yapmak istemezsiniz e, ve bir süre böyle kendinizi bundan uzak tutarsınız. Bu aslında sanatçı olmanın normal bir parçasıdır. Elbet herkes bunu bir seviyede bir dönem yaşar. Sanmıyorum yaşamıyorum diyeni ya da belki henüz o döneme girmemiş de olabilir o kişiler. Emin değilim. Ancak emin olun ki bu yaşanıyor, bu durum. Tabii ki de bu tamamen kişisel bir e, tecrübe, bu art block kısmı. Herkes de aynı yaşanamayabilir. Herkesin süresi aynı olmayabilir. Bu yüzden de yapmamız gereken bazı şeyler var. E, tabii ki de yine herkesin çözüm süreci farklı oluyor. Herkesin çözüm tipi de farklı oluyor. Süresi farklı oluyor. Kimisi iki gün yaşarken kimisi aylarca yaşayabiliyor. Daha aylarca yaşayana denk gelmedim ama örnekleri varmış diye okudum, duydum. Şöyle ki ben mesela art block sürecine girdiğimi şöyle anlıyorum. Yaptığım işleri gerçekten beğenmiyorum. Ya da o gün çizesim gelmiyor. Hiç tableti ya da defteri kağıdı açasım, kullanasım gelmiyor. Ya da nasıl söyleyebilirim? Bir türlü boyamalarım bitmiyor. Sevmiyorum yaptığım şeyi. Kapatıyorum, kaydetmiyorum. Ne bileyim başka bir şey yapasım geliyor. Hiç tablete dokunasım bile gelmiyor. Ee, ve bu süreçlerde de zaten artık diyorum ki ya okey, ben art bloğa girdim. Ben de genelde çok stresli olduğum zamanlarda oluyor bu durum. Çok fazla iş yükü olduğu zaman ya da çevremde, yakın çevremde olan gelişmeler yüzünden bazen ülkede olan durumların da düşüncelerine kapılıp bunu yaşayabiliyorum. Belki biraz da yaşın getirdiği durumlar da e, bunları etkiliyor olabilir. Peki ben bunlardan kurtulmak için ne yapıyorum? Bunlardan kurtulmak için aslında e, yaptığım şey konfor alanımda çizimler yapmak oluyor. Kendimce çözümü böyle buluyorum. Tabii ki de film, kitap, dizi, arkadaşlarla gezme, aileyle zaman geçirme, bu tip sosyal aktiviteler ya da kendi kişisel e, zaman geçirmeleriniz olmalı ve bunlar çok işe yarıyor aslında. Ancak çizim bazında, yani ben çizim yapmayı durdurmak istemiyorum, bunu, bu sürece girmiş olsam da diyorsanız birkaç tane aslında taktik verebilirim. Bunlardan ilki işte dediğim gibi konfor alanınızda çizimler yapabilirsiniz. Şey kaygısı olmasın üzerinizde. Aman tanrım işte hep aynı şeyi çiziyorum şu anda ve bu olmamalı falan demeyin. Çünkü bu aslında sizin o art block döneminizi e, bitirecek şeylerden biri olabilir. Konfor alanınızda çizim yapmak. Çünkü aslında tamamen kafayı boş bir şekilde çizim yapıyor oluyorsunuz ve aslında bu sizi rahat. İkincisi, düşünmeden bir şeyler üretebilirsiniz. Tamamen çizgisel olabilir. Büyük bir fırça alıp, yani dijital hakkında şu an konuşuyorum. Büyük bir işte fırçayı büyük bir hale getirip onunla böyle random fırça darbeleri yaparak farklı şekiller elde ederek oradan bir şeyler üretmeye çalışabilirsiniz. Ee, yani sizin o ilhamınızı tetikleyecek şeyi bulmanızı sağlayabilirsiniz bu süreçte. Ben genelde oyun oynuyorum çizim yapmanın dışında art block sürecinde. Oradaki farklı elementleri almaya çalışıyorum. Analiz etmeye çalışıyorum. Bunlar benim çok işime yarıyor. Ya da bazen alışkın olduğum tarzdan farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu art block sürecini bitirmenin bir yine süreci. Belki çizim alanında basic, basite dönüş yapıp, böyle köklerinize dönüş yapıp fundamental'ları öğrenmeye tekrar dönebilirsiniz. Pratikler yapabilirsiniz. Çok basit çizimler hakkında. Tutorial'lar açıp izleyebilirsiniz. Tekrardan sizi daha iyi hale getirebilecek dersleri çalışabilirsiniz. Bu durumda, bu süreçte kendinize çok yüklenmeyin ee, ve kendinize kendinizi çok fazla yıpratmayın. Çok fazla üzerine düşünmeyin. Çünkü bu geçici bir süreç. Ee, ancak benim tavsiyem her zaman yaratma sürecinde olun tavsiyesini verebilirim. Yani art block'ta olsanız bile kalemi kağıdı elinizden düşürmeyin. Tabletinizi düşürmeyin. Çünkü çok pahalılar. Sonrasında asıl değinmek istediğim ikinci bir konu var. Ee, iş hayatı. Arkadaşlar, eğer profesyonel sanatçıysanız, yani yaptığınız işten para kazanıyorsanız ve özellikle de bir şirkete çalışıyorsanız, yani full time bir şirkete çalışıyorsanız, çünkü freelance çalışanlar genelde saate ve deadline'a uyacak şekilde kendi ayarladıkları için aslında bu süreci, iş sürecindeki art block'u daha rahat geçiriyor olabilirler. Ben de öyle oluyordu. Ancak full time çalıştığınız zaman arkadaşlar ne yazık ki art block dinlemiyor iş ve şirketler. Dinlemezler. Çünkü bugün de çizisim yok ya, aman tanrım, ilhamım kaçtı falan yaparsanız olmaz. Profesyonellik bir yerde ama art block ve sanatçı tribi başka bir yerde. Arkadaşlar profesyonel hayatta art block diye bir şey yok. Üzgünüm. Bunu dediğim gibi profesyonel düşünmeniz gerekiyor ve profesyonel hareket etmeniz gerekiyor. Bu yüzden de yaşadığınız art block durumunu, sürecini şirkete taşıyamazsınız. Şöyle, yani o gün işiniz vardır ve onun bir süresi vardır. Onu seve seve yapmanız gerekiyor. Yani belki üç kere kahve molasına çıkarsınız, belki beş kere kahve molasına çıkarsınız ama onu yapmanız gerekiyor. Yani bunun, bunun bir çünküsü yok aslında. Bunu, bunu anlatmak e, ne kadar e, şey bilmiyorum. Ancak dediğim gibi yani o, o art block süreci e, şirket ve patronlar tarafından görülmez bir şey. Öyle bir durum yok yani. Şirkette aslında yani yaptığınız oyun sektörü hakkında konuşacağım. Yaptığınız mesela oyunda yapılacaklar zaten belli olduğu için çok da kafanızı aslında fazla düşünmeden çok hızlı bir şekilde o konuya entegre edebilirsiniz. Zaten yapılacak şey belli, istenen şey çok belli. Haftanın testleri belli, yapacağınız işler belli. İster istemez bir şekilde yani kafayı resetleyip kulaklığınızı kulağınıza takıp müziğinizi açıp o işi yapabilirsiniz. Bu çünkü art block süreci aslında biraz daha kişisel yaşadığımız bir durum. Yani kendi yapmak istediğimiz şeyler hakkında bizi engelleyen bir durum aslında bu art block durumu. Evet.
Sanırım söyleyebileceklerim şu an bu kadar. Siz de art block sürecine girdiyseniz ya da henüz yaşamadıysanız bunu yorumlarda lütfen paylaşın. Siz hangi durumlarda bu sürece giriyorsunuz? Bunun farkında mısınız? Evet, ben şu an art block'a girdim diye bir durumun bilincin farkında mısınız? Ya da bundan kurtulmak için, o dönemden sıyrılmak için neler yapıyorsunuz? Ben bunları yorumlara yazın. Artık yeni videolar yapmak için biraz daha harekete geçtim. Hayatımdaki bazı zorlu süreçler kapandı. Ee, o yüzden bazı şeylere biraz daha zaman ayırabilirim gibi hissediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Dediğim gibi siz art block'a nasıl giriyorsunuz? Hangi durumlarda giriyorsunuz aslında? Nasıl giriyorsunuz çok saçma ama. Hangi durumlarda art block dönemine giriyorsunuz? Bundan nasıl kurtuluyorsunuz ya da kurtulmak için işte neler yapıyorsunuz? Yorumlara bunu yazın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.